Oh, guy. <laughs> Can you help me? Vallahi hiç çantaları çıkartıp uğraşmayacağım. Şurada bir abi geliyor. Yoksa çıkartırız. Hadi şuraya aşa aşağıya inmeye çok az kaldı. Vallahi çok az kaldı. Allah'ım az kaldı. Orada duracağım, su içeceğim. Aman tanrım. Hay yani sizin olsun Ant Dağları. Bolivya'dan, Ant Dağları'ndan tam dört bin beş yüz metreden herkese günaydın. Burası inanılmaz bir yer. Dünkü rotamı iptal ettim Uyuni'yi ve burayı buldum tamamen tesadüfen. Ve çok ilginç, burada şu Içi Boots var. Norali, Hollandalı kız biliyorsunuzdur. O da burada kalmıştı. Buradaki Diego'yu gördüm. Birazdan göstereceğim. Gene kaçmazsa. <laughs> Onu görünce aa dedim burası orası. O da burada kalmış. Yani gerçekten Allah'tan böyle bir yer vardı. Ben gidemezdim. Tamamlayamazdım o yolu yani. Ve yol daha da beterleşiyormuş. Birazdan göreceğiz zaten. O yüzden çok şanslıyım. Ee, ev sahibi e, Roman kardeşim, eşi Antoine'dı galiba ve Diego oğullarıyla inanılmaz bir misafirperverlik sağladılar. Yani normal şartlarda böyle bir yere on üzerinden üç bile vermezsiniz. Bakın onu söyleyeyim. Ama böyle bir koşulda, burada böyle bir şey bulduğunuz için on üzerinden on beş verirsiniz yani. O yüzden iyi. yirmi dolar konaklama, on dolar yemek, <laughs> hiçbir şey. Hatta ben kırk dolar verdim, on dolar da Diego'ya. Zor bir günü bitirdik ve bugün nispeten kolaycak diye ümit ediyorum. Artık kaybolmayız inşallah. Hadi bakalım, yolda görüşürüz. Diego burada. Ya çocuk şununla oynuyor, eğleniyor. Biz de küçükken benzer şeyler yapardık gerçi de. <laughs> Tek başına burada. Diego, I'm going, bye bye. <laughs> Vallahi kamerayı görünce utanıyor. Normal şartlarda gayet iyiydik. Akşam falan epey bir muhabbet ettik ama. <laughs> Yani tabii muhabbet derken <laughs> onun dilinde. Bugün saat sabahın sekizi. Direkt Uyuni'ye gideceğiz. Kaç? iki yüz elli kilometre var galiba. Son yüz beş kilometresi zaten asfaltmış. Ha, abi beni bekliyor. Dur. Burası doğal parkın e, kontrol noktası. Bilet almıştım ya Bolivya'ya girerken. O bileti gördü, damga bastı. Buyurun geçin dedi. Ya öyle bodoslama geçmek yok yani. Teşekkürler, ismini bilmediğim yer. Ya yok yok. E, güzel anlaştık seninle halbuki. Bye bye. Okey, hadi bakalım. Yolumuzdayız. Dün akşam rehber bana dedi ki, oradaki rehber, size başka bir yol önereyim, oradan gidin dedi. Sonra e, lagun magun dedi. Dedim laguna maguna giremem. Çamura mamura bir şey denk geleceğim. Burası çok bumpy diyor. E, bumpy evet biliyoruz. Arkadaş ya. Düşünsenize dün o yorgunlukla buradan böyle nasıl devam edecektim ben ya. Ay mümkün değildi. Yok, hiç suyun içine girmeye niyetim yok. Kenardan rahatlıkla geçeriz. Değil mi?
Böyle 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 gideceğiz işte. Yine hadi bir yol çatallanıyor ya. Garmin'e de güvenemiyorum ki. Gerçi güvenmesen ne yapacaksın? Arkadan havlayan birisi var. Vallahi gelirsen yakalarsın beni. Hocam bu ne ya? Böyle yol mu olur ama ya? Ya şunu... Ya yürü git. Hav havmış. <laughs> Abi bak yol mu yok yani, saçma sapan yerlere sokuyor gene beni ya. Gerçekten dün iki orada kalmışım. Ay ben biterdim. Sen nereye bağlayacağım beni? Şurada ileride bir şey gösteriyor. Hadi inşallah. Ya gerçekten yok ama ya. Yok yok ama artık yani. E yok artık yani. Orası yol mu? Düz diyormuş. Ben de şuraya gösterir zannettim yani. Ve akşam olacaktı buralardayken. <laughs> Gece nasıl bir soğuk oluyor biliyor musunuz? İnanılmaz yani. Ya yol yol mol yok yani. Böyle saçma sapan geliyorum. Vallahi eğer bu sefer de yol karıştırsak var ya. Halbuki San Pedro de Atacama'dan dümdüz çıkacaktık yukarıya. Olaguer'den arkadan gelecektik Uyuni'ye. Neymiş? Sınırı yakınmış. Al sana sınırı yakın. <laughs> Ağlama ağlama hadi. Öyle hayaller kolay gerçekleşmiyordu değil mi? Şurada birilerini görsek de sorsak. Abi doğru yollamayayım diye. Hangi yol doğru? Nereden gideyim? O piti pit. Şunu seçtim. <laughs> Hoppa. Yani onca yıllık motosiklet hayatımda toprak gördüm, aman ne gereği var derdim ya. Şuna bak, resmen intikam alıyor gibi. Al sana toprak diyor. Paşa paşa asfalttan gidiyorduk abi, ne gereği vardı. <laughs> Yol gerçekten berbat. Berbattan da öte. Her bu berbatlığı gördüğümde Allah'ım iyi ki dün akşam orada kalmışım diyorum. Yani ben buralarda kalırdım. Ölürdüm herhalde yani. Ya oğlum, buralar offroadçuların yolları ya. Benim değil ya. Aha bir volkana doğru daha gidiyorsun. Aha bir tane daha Laguna Verde. <laughs> Herhalde. Her yerde Laguna Verde var. Vallahi lagün magün tanımam. Hiç. Ben direkt giderim abiciğim. Kaç metredeyiz? dört bin dört yüz elli üç. Hala dört bin beş yüz civarında. Ya bir üç binlere doğru gidelim ya. Gerçi e, Uyuni üç bin sekiz yüz metrede zaten. Yani neyse de o kadar inecek. Ailenizin gezgini lafını ailenizin offroadçusu olarak değiştirmeyi planlıyorum. <laughs> Yok yok, şaka şaka. Allah'ım yarabbim, şu sol tarafta kum var. Şu orta hat daha iyi. Orta hat güzel, tamam, sorun yok. Burada şurası sıkıntılı. Sağdan gir. Evet.
Kuma dikkat. Yok, ben e, Cape York'u e, ikinci sıraya ittim. Burası Cape York'tan beter. Cape York ne ki? Çok kısa bir kere. Oho, elemanlar kaçıyor. Hiç onlara bakmam. Daha önce baktım, başıma gelenleri biliyorum. Allah'ım, karşıda bir vadi görüyorum. Vadi boş ver. Şuraya dikkat et. <laughs> Ay ya var ya. <laughs> Lan o nasıl bir kurtarıştı? Tam böyle baba offroadçıların kullandıkları yollar bunlar kardeşim ya. Şimdi şuradan geç. Şuraya gir. Şu, sola girme. Tamam, burası daha iyi. Tabii bitmedi hikaye. Allah kahretsin. Bu yol falan değil yani. Tamamen teknik sürüş buralar ya. Burada düşeceğim ben ya. Ben burada düşeceğim. Ay çok kötü. Ay vallahi. Şuraya dalarsan gidersin. Soldan gidersen de sağdakilerin dengesizliği var. Bence solu bir şekilde tuttur. Is this way Uyuni? Ha. Thank, thank. Uyuni. Dur. Dur. Ay. Allah kahretsin. Düştüm kaç kere ben biliyor musunuz? Kafamda. Nasıldı ama? Bak. Şerefsize bak, bana hala geri çevirmeye çalışıyor. Bak sordum çocuklara, uyun dediler. Koçum benim be. Hadi. Hadi şuraya aşa aşağıya inmeye çok az kaldı. Vallahi çok az kaldı. Allah'ım az kaldı. Orada duracağım, su içeceğim. Dünkü aklım olsaydı gelmezdim buradan yani. Bu olacak iş mi ya? Böyle yol mu? Ne yolu ya bu? Uyuni gibi yani marka bir bölgenin yoluna bak. Hay Bolivya sizin. Evet, lamalar hazır mıyız? İşte lamalar. <clears throat> Fazla yaklaşmayın, tükürür. <laughs> Selam gençler. Çok güzeller ama ya. Ama boyunların da sahipli gibi sanki bunlar. Baksanıza boynuzlarına, boyunlarına renkli renkli. Ay çok tatlı. Bunların görüntüsü biraz daha şey. Yüzleri şey, nasıl böyle samimi gibi. <laughs> Ne demekse samimi ama anladığım kadarıyla lamalar yeniliyor. Zaten bir yerde söylemişlerdi bana, lama etinden ister misiniz diye de. Hayır demiştim. Ne yerlerden geçtik ama ya. Vay arkadaş, o neydi öyle ya. Her tarafta lama var burada, bakar mısınız? Ama bir şey belli oldu ki bunlar şey başıboş değil yani. Hepsinde bir işaret var, bir bez var, renk var. Yukarıdaki inek zannetmiştim, değilmiş. <laughs> Bunlar da otluyor tabii. Son durumumuz ne şeydeki, yoldaki kum. <laughs> Yani biri bitiyor biri başlıyor. Hop.
Allah Allah. <laughs> Gelirken giderken bir tane bile motosiklet görmedin. Bu sana bir işaret vermiyor mu? Millet yukarıdan Olaguer'den gidiyor Uyuni'ye. San Pedro de Atacama'dan Bolivya'ya geçerken ne gidişte ne gelişte bir tane bile motosikletçi görmedim halen. Halen yani. E zaten benim bu, bunu bilseydim ben de öyle yapardım. Ben gelir miydim buraya ya? Bu akıllı adam işi mi yani? Vallahi hiç çantaları çıkartıp uğraşmayacağım. Şurada bir abi geliyor. Yoksa çıkartırız. Herhalde durman gerektiğini anlamışsındır abiciğim. <laughs> Ah. Oh, guy, <laughs> can you help me? Yeah, just uh, because it's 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 just slipped. Yeah, top heavy, top heavy. Yes, the, the other way. Up, yep. Yes, it's open. Can you? It's it's open, huh? Just a minute, I will get. <laughs> Wow, I am so lucky. <laughs> uh, yeah.
It's a heavy bike though. With all the equipment, how many kilograms?
Yes. Follow me. Maybe I will fall down again. <laughs> Thank you. Thank you guys. Thank you. Bye bye. <laughs> Hadi bugünün düşüşü bu olsun. Buna ben dünden razıyım. on kilometre sonra sağa asfalt başlıyor dedi arkadaş. Hadi inşallah. Bu yolun iyi tarafı bu. Yani öyle veya böyle beklediğinizde bir araba geliyor. Şili'yi terk etmeden Olaguer'e gitsem, Bolivya'ya girmeden önce yukarıdaki sınırda gelsem oradan bu asfalttan gelecektim. O zaman ne heyecan olacak? Başlarım heyecanla ya, bu da fazla ya. Uf. Hadi ya, hadi şu son metreleri de bitirelim de. Aman tanrım, hay yani sizin olsun Ant Dağları. <laughs> Of, ay dördüncü vites diye bir vites varmış. <laughs> Ya bakar mısın, bir şey kulaklarına şey takıyorlar ya. Boynuzlarına falan rengarenk. Ne demek acaba bu? Aha da Uyuni'ye geldik. Burası. Köyden hallice bir yer gibi duruyor. Bu arada saat geri gelmiş. Aa. Navigasyon ve telefondan on üç elli dört diyor. B M W on dört elli dört diyor. B M W otomatik yapmıyor bu işi. Manuel yapmak gerekiyor. Ha. Ya buraya kasaba bile denmez ya. Tabii daha görmedik bir şey de. Buradaki benzin konusunda da Şili'dekiler şey dedi. Kötüdür benzinleri dedi. Hani kötüden kasıt ne bilemiyorum ama inşallah çok da kötü değildir. Görüyorsunuz değil mi evlerini? Böyle.
Güney Amerika'da her yerde olduğu gibi kablolar hala havada. Ee, neyse burası mı? Ya vallahi hiç şeye de bakmadım. Neresiydi ya? yirmi metre. Yani şu ön taraf diyor. Burası Marisa da. Ha hostel. Ha Korivazi. Ha tamam. Anam bu nasıl bir yer lan? Oğlum sen nereyi buldun böyle? <laughs> Aa Korivazi. Yes. Adamım bana hemen bir park yeri bul bakayım. No park? Neresi? Bekliyorum. Peki. Söyle hadi. Reservation.
Ah, Corihuasi.
Korivazi, yeah. Mo motor, bike.
Mm, <clears throat> de aquí a tres cuadras. Three.
Three.
Sí. Tres.
In the other side?
One, two, three.
Three, yes.
De ahí, eh, citas.
But I went park here.
Sí, ahí nomás.
Vallahi anlaşamadık seninle. <laughs> You have a park area? No?
Eh, park, un, dos, tres.
Ha. Is it safe area?
Es un, es una casa grande. Un portón, sí. Ya.
But uh, I, la, oğlum ben burada üç gün kalacağım. Can I park here?
Sí, aquí igual está bien.
Is it safe here?
Sí, este es de Corihuasi.
Koribas. Okay. For example here.
Sí, igual.
Şuraya.
Ahí.
Ha?
Eh, no, aquí no es.
O zaman ön tarafa geçeyim. Dur lan. Ön, ön tarafa alayım. <laughs> Allah Allah. Aa. Anlamadık biz bu işten bir iş. Of ya ben burayı nereden buldum ya? Of ya alim ya. Burası nasıl bir yer? Dur bakalım bir. Anlarız. <laughs> Sağ salim geldik ya. Önemli olan şu anda. Of my friend. Nihayet sağ salim <laughs> gençler. Uyuni'ye kalacağımız yere ulaştık delikanlıyla beraber tek parça. Hemen bir duş aldım. Anca kendime geldim. Kaldığım yer çok matah gibi gözükmüyor ama içi güzel, temiz yani bayağı iyi. Çocuklar da çok iyiler. Bugün hayatımın en zor sürüşünü yaptım. Bakın en zor sürüşünü. Eğer bugünü düne eklemeye kalksaydım ben gece yarıları bir yerde kalırdım ve ben oradan toplarlardı yani. O kadar kötüydü. İyi çıktım oralardan. Bir tek son kumların bol olduğu bir yerde bir lo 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 düşüşü oldu. Anda hemen kaldırdık zaten. Uyuni'ye geldik nihayetinde. Üç gün buradayız. Uyuni'de o meşhur Salt Lake'i, dünyanın en büyük tuz gölünü ziyaret edeceğiz. Motosikleti orada kullanır mıyım, kullanmaz mıyım çok emin değilim. Çünkü iyi bir temizletebilmem lazım. Önce onu ayarlayabilirsem düşünüyorum ama yine de göle mutlaka gideceğiz, göreceğiz. O Dakar önünde fotoğrafımızı çekeceğiz mutlaka. Avustralya ve Güney Amerika seyahatimin en zor gününü burada noktalıyorum. Bu kadar büyük zorluk yaşayan ailenizin gezgininin videosunu beğenmeyi unutmayın lütfen. Abone olmayanların abone olmasını rica ediyoruz. Aynı zamanda katıla katılan çok değerli dostlarıma teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz buradaki toplanan bütün bağışları hayır kurumlarına bağışlıyoruz. İmkanı olan arkadaşların da katılmasını bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.